Değerli iş insanları, kanaat önderleri ve basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz il başkanlığımızın düzenlediği toplantıya hoş geldiniz. Sizleri ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Vekili Sayın Faik Öztrak, Antalya Milletvekili Sayın Çetin Osman Budak, Tarımdan sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Sayın Orhan Sarıbal, İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi, Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Aygün, İzmir Milletvekili Sayın Bedri Serter, İstanbul Milletvekili Sayın Özgür Karabat, Uşak Milletvekili Sayın Özkan Yalım, İstanbul Milletvekili Sayın Gökhan Zeybek, Hatay Milletvekili Sayın Mehmet Güzelmansur, 24. dönem İzmir Milletvekili Sayın Rahmi Aşkın Türeli, Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Burcu Köksal, Afyonkarahisar İl Başkanı Sayın Yalçın Görgöz. Konuşmalarını yapmak üzere Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Hüsnü Serteser'i kürsüye davet ediyorum.
Biraz önce söylendi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı zamanda ekonomi masasının değerli üyeleri bugün Afyonkarahisar'da hem meclis üyelerimiz, iş insanlarımız, sanayicilerimizle birlikte bir toplantı yapmaya, bizleri dinlemeye geldiler. Biz onları dinleyeceğiz, onlar da bizi dinleyecekler. Dolayısıyla verimli bir toplantı geçmesini dileyerek hep misafirlerimizin tamamına bizi ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Afyonkarahisar'da da Edirne'den Kars'a bütün illerimizde de yoğun bir şekilde bütün kitlelerle buluşuyoruz. Her kesimin sıkıntılarını dinliyoruz. Çözüm önerilerini dinliyoruz. Bizim çözüm önerilerimizi ilgili kesimlerle paylaşıyoruz ve partimizin iktidarına adım adım ilerliyoruz.
Bugün de Afyonkarahisar'da ekonomi masamız iş insanlarıyla, esnaflarla, bütün sıkıntı yaşayan herkesle sektörel sıkıntıları konuşmak, çözüm önerilerini paylaşmak için Afyonkarahisar'ımızdalar. Ben öncelikli olarak gelen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Katkıları bizler için çok önemli. Bundan sonra da yine Afyonkarahisar'da her kesimin sıkıntılarını dün olduğu gibi ben 6 yıldır zaten sizlerle beraber sürekli adım adım her kesimin bize ulaşan, gittiğimiz, tespit ettiğimiz her kesimin sıkıntılarını yerinde tespit edip çözümü için mücadele ediyorum. Bundan sonra da yine Cumhuriyet Halk Partisi olarak sorunların çözümü için, iktidarın söz verip de tutmadığı bütün vaatlerin takipçisi olmak için çalışmaya, sizlerle birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Sanayi Odası'na da ev sahipliğinden, misafirperverliğinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Toplantının Afyonkarahisar'a, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
İş dünyamızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle ben çok eski eskimeyen dostum, sevgili Oda Başkanımıza çok teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. Değerli arkadaşlar, bizim bu yılbaşından bu yana 28. ilimiz. Türkiye'yi adım adım geziyoruz, gezmekte de kararlıyız. Sadece gezmiyoruz. Özellikle ekonomi masası misyonu itibariyle ekonominin tüm unsurlarıyla bir araya geliyor. İşte onlardan bir tanesini de Afyon'da gerçekleştiriyoruz bugün. Çok bizim zaten Antalya ile Ankara arasındaki köprümüz Afyon. Ve çok güzel işler yaptık Sayın Başkan'la. Sayın Başkanımız da Afyon'un markalaşması için çok ciddi çalışmalar yaptı. Onun en somut göstergesi de bu binanın açılışında da bulunmuştum. Kendisiyle de gurur duyduğumuzu o zaman da ifade etmiştim. Bu binanın dünya çapında son derece önemli bir ödül almış olması. Yani çevreye de iş dünyasının ne kadar önem verdiğini ve çevreyle birlikte ancak büyüyebiliriz ifadesini bu binada göstermiş oldu. Bu binada vücut bulmuş oldu. Şimdi ben uzatmadan bir yarım saat sizleri dinlemek üzere mikrofonu sizlerin arasında gezdireceğiz iş insanlarımızın. Daha sonra Faik Bey bir sunum yapacak. Sunumun arkasından da bize yönelttiğiniz soruları ve tekrar söz almak isteyenler olursa bir 20 dakikalık bir sunum yapacak Faik Bey. Ekonomiyle ilgili, dünyada, Türkiye'de neler oluyor ve nereye doğru evrilecek? Biliyorsunuz bugün Son bir haftada %10 civarında paramız değer kaybetti. Bunlarla ilgili bilgi verecek. Geçtiğimiz gün, dün değil ondan önceki gün Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde Sayın Genel Başkanımızla birlikte bir toplantı yaptık. Ekonominin bugün geldiği noktanın ne kadar ağır bir yük olduğunu, iş dünyasına ve gelir adaleti noktasında emekçilere ne kadar fazla zarar verdiğini orada yüz yüze ifade etmiştik. Bir de tabii gelir adaletiyle ilgili bizim vurgularımız vardı. Son derece değerli bir toplantıydı. Ben şimdi iş insanlarımıza sözü bırakıyorum. Şöyle ifade edebilirim. Eleştirilerinizi kelimelerden tasarruf etmeden rahatlıkla yapabileceğiniz bir ortam olarak size bu mikrofonu vereceğiz. Sizleri dinliyoruz. Şimdi söz sizde. Çok teşekkür ederiz Genel Başkanım. Sağ olun.
Öyle diye başlıyorum, biraz uzuyor ama kısa bir sunum yapmaya çalışacağım. Ondan sonra tekrar sorunları tartışmaya devam edeceğiz. <clears throat> Biz hep şunu söylüyoruz, Türkiye gerçekten bir yönetim sıkıntısı yaşıyor. Yönetilmiyoruz, savruluyoruz. Bir buhran içindeyiz. Üç büyük krizi aynı anda yaşıyoruz. Bir, büyüme modelimiz tıkandı. Yani 2007'den itibaren bakarsanız, 2006-2007'den itibaren Türkiye'nin kendine benzeyen ekonomilerden ayrışmaya başladığını görüyoruz. Bu ayrışma özellikle 2013'ten sonra daha da hızlanıyor. İki, devlette bir yönetim krizi yaşıyoruz. Son yapılan anayasa uygulaması ve anayasa referandumu ve seçimlerden sonra Türkiye'ye gelen rejim maalesef ülkenin temel kurumlarını çok büyük bir süratle yıpratıyor. Ve demokratik standartlarımızda çok hızlı bir gerileme yaşıyoruz. Ciddi bir yıpranma görüyoruz. Bu da tabii ister istemez Türkiye'deki tüm karar alıcıları, mikro, makro, iş adamları, iş insanları, esnaflar hepsini etkiliyor. Çünkü geleceğe doğru baktıkları zaman mallarının, mülklerinin ne kadar güvencede olduğu konusunda ciddi tereddütleri var. Bir de bunların üstüne 2020 yılında bir küresel salgın geldi. Küresel salgın her iki krizi de, yani ekonomide yaşadığımız problemlerin neden olduğu krizi ve devletteki yönetim krizini daha da ağırlaştırdı. Ve sonuçta ciddi bir buhran içinde sürükleniyoruz. Tabii baktığımız zaman bir kere bugün itibariyle geldiğimiz noktada Şunu hatırlayalım. Şu anda Cumhurbaşkanlığı koltuğunda bulunan AK Parti Genel Başkanı şunu söylemişti. Para tıpkı bayrak gibi, tıpkı milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler. Paranın itibarı milletin itibarıdır. Doğru. Ama rekabet gücünü bu şekilde arttırmak izlenebilecek en yanlış politikadır. Çünkü bir yandan rekabet gücünü arttırırken bir yandan da dar gelirlilerin sırtına yüklenirsiniz. Ve ülkede bir ileriye doğru baktığınızda sosyal sıkıntılara neden olabilecek bir takım gelişmelere sebep olabilirsiniz. Ama onun da ötesinde bu şekilde rekabet gücü kazandırma noktasında işi abarttığınız andan itibaren ülkede bir kur krizi yaratabilirsiniz. Döviz krizi yaratabilirsiniz. O döviz krizi de döner, mali krize neden olabilir. O mali krizde sonuçta bugün iyi durumda dediğimiz sanayicimizi vurur.